Ve geldik Kayseri Aykan'a. Evet, Crafter'lar burada. O arka dingil çift teker. O da mı çift? O da çift. Şöyle duralım arkadaşlar. Üç test aracı da burada arkadaşlar. Ve canavar Amarok askıda, tepede. Gidelim bakalım Osman ne yapıyor? Craft. Osman Bey de karşımızda. Hoş bulduk Osman Bey. Merhaba. Nasılsınız?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Osman Bey.
Nasılsın?
Bugün tanıtım günü öyle mi? Test sürüşü günü.
Evet. Yeni Crafter.
Yeni Crafter.
Karşımızda.
Arka tekerler çift olan var.
Bu, bu tek teker yeni çıkacak bu araç.
Bu tek teker.
Daha henüz içi yapılı değil.
Hı hı.
Ee, tek teker on dokuz artı bir öğrenci paketi olarak gelecek bu. Bu araçlarımızda çift teker, e, on altı artı bir ve on dokuz artı bir öğrenci ve servis paketi, iki tane seçenek var bunlarda da.
Ambulans için de ayrı bir seçenek.
Onlarınki çok farklı. Bunlar, onlar farklı.
Ambulans başka bir seçenek.
Bunlar ekstra uzun geliyor ama ambulanslar standart, yani normal uzun.
Normal uzunluk.
Evet.
iki sıfır, yüz kırk beygir, üç yüz on tork.
Onlar e, panel van grubunda gelenler.
Panel var grubunda.
Şu anda e, koltuklu öğrenci ve servis araçlarımızda iki sıfır bir turbo, yani çift turbo, yüz yetmiş yedi beygir, dört yüz on Newton metre tork, sınıfının en güçlüsü.
Çift turbo, yüz yetmiş beygir. Of. sekiz ileri D S G.
sekiz ileri D S G ve altı ileri manuel iki tane seçeneği var.
Altı ileri manuel.
Evet.
Çok güzel. Şunu inceleyelim.
Bu öğrenci paket Comfort Line donanımda çift klimalı standart, çift renk tavan ışığı,
Çok güzel. on beş artı bir artı bir. Manuel vites arkadaşlar.
manuel vites. üç tane dahili e, içeride kamera, üç tane de dışarıda kamerası var.
Evet, kör noktalar ayna altlarında, köşelerde.
Haricen e, yönetmeliğe uygun öğrenci paketlerinde bu sunuluyor yönetmelik için.
Evet arkadaşlar, son kazalardan dolayı bu mecburi kılındı kameralar.
Bu kamera.
Elektromekanik servo direksiyon yine mevcut. Hızlandığımızda sertleşiyor.
Servotronik, evet. Haricen şerit takip sistemi, front assist aracımızda standart olarak sunuyoruz zaten.
Çok güzel.
L E D far vardır. Highline'larda L E D far sistemi, Highline olanlarda sekiz inç dokunmatik ekran teyp, L E D far sistemi, körüklü sürücü, sürücü koltuğu standart olarak geliyor.
Hmm.
Comfort Line'larda sadece bu üç özellik yok. Onun haricinde araçlar hep full.
Gündüz far. Gündüz farı ve led farlar standart arkadaşlar. Highline pakette.
Şu anda işte
Kapıda sıkışmayı önleyici sistem var.
süreceğimiz araç sekizleri tam otomatik olan aracımız. Şöyle geç direksiyona istersen. Otomatik katlanan ayna standart. Bu Highline donanım olduğu için sekiz inç dokunmatik ekran teyip, full link özelliği, Happy Connect dediğimiz uygulama.
Hı hı. Apple ve Android'e bağlanabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Çalıştıralım. Emniyet kemerini bağlayalım.
Aynalar açıldı.
Buradaki kapı açma düğmelerimiz, işte arka havalandırma, klima düğmelerimiz vesaire hepsi dokunmatik. Yani telefonun ekranında dokunuyor gibi dokunuyorsun aynı şekilde. Yine start stop'umuz mevcut. Klima, çift klima, arkanın klimasını buradan kontrol ediyoruz. Önde buranın açık olması gerekiyor. Yine arka acil çıkışı opsiyonel elektrikli alabiliyoruz. Şu anda bu süreceğimiz araçta elektrikli opsiyonel olarak sunuluyor. Şöyle devam edelim.
Arkadaşlar sınıfında tek sekiz ileri otomatik geri görüş. Sağ sol kör noktalar yine görüşümüz alanında.
Bu şeylerde öğrenci paketlerinde standart, servis paketlerde opsiyonel o kameralar.
Direksiyon aşırı yumuşak arkadaşlar. Servotronik klima. Elektromekanik servo direksiyon. Hızlanınca sertleşiyor arkadaşlar. Su birikintilerinde falan çekme olmuyor.
Zaten şerit takip sistemi var. Şu anda o şerit işareti yeşil algıladığında şeritlerden geçerken direksiyon sertleşiyor haricen, yani şerit değiştirirken biraz daha kontrollü araç eline alıyor. Kavşaktan oradan inşallah şuraya geçeceğiz.
Bu araç yüz yetmiş yedilik yüz yetmiş yedi dört yüz on Newton metre tork.
yüz yetmiş yedi. dört. Evet. Sınıfın en güçlüsü yani motor olarak zaten.
Bu araçta servis paketi opsiyonel olarak üç nokta emniyet kemeri dediğimiz sistem var. Bu üç noktalı emniyet kemeri sistemlerde otomatik ayarlanabiliyor. Otomatik ayarlı takıldığında yani yolcunun kendisine göre e, ayarlanıyor.
Yolcunun boyun kısmına gelmeyecek şekilde.
O kendini otomatik ayarlıyor.
Gündüz olduğu için yine de etki ediyor arkadaşlar. E, L E D farı görebilirsiniz selektörün. Acayip bir selektörü var bunların. Şimşek etkili.
Sol, sol. Devam.
Bunlar arkadan itiş oluyor değil mi Osman Bey?
Arkadan şiş. Bunlar çift teker.
dört çarpı dört olanlardan var.
dört çarpı dört olanları opsiyonel geliyor. Yine otomatik şanzıman e, farkımız on bir bin lira civarında bir otomatik şanzıman farkı var bu araçlarda.
Olmuyor iş.
En büyük özelliği işte örnek veriyorum şu anda yaklaşık elli kilometre hızla giderken yedinci vitesteyiz. altmışa çıktığımızda sekizde gidiyor. Bu da ne yapıyor? Devir düşük olduğu için yakıt tüketimini düşürüyor.
Yakıt tasarrufu.
E, aracın yığılmasını işte e, hem aracın konforunu etkiliyor hem yakıtını etkiliyor şanzıman. E, ondan dolayı da avantajlı bir seçenek şu an.
Aynen arkadaşlar. Devir şu an arkadaşlar bin dört yüz civarında. elli ile gidiyoruz. Şehir içi ticari araçlar zaten biliyorsunuz limitleri. Yakıt şu an motor çok düşük devirde çalıştığı için yakıt tasarrufu olacaktır. Triptronik var değil mi?
Var tabii.
Yine D S G'lerdeki gibi sekiz ileri Triptronik.
sekiz ileri şu anda sekize attı mesela. yirmi sekiz diye.
M yedi, M altı Triptronik'te kullanabiliyorsunuz arkadaşlar.
İvmelenme, hızlanma da gayet başarılı zaten. Şu anda da şerit takip sistemi devreye girdi.
Arkadaşlar çok zevkli. Yani binek bir araç kullanıyormuş gibi zevk alıyorum şu an. Evet arkadaşlar, şerit şu an direksiyon beni zorluyor. Şerit takip devreye girdi. Sinyal vermediğim için direksiyonda bir kasılma oldu. Şu an açıldı.
Kasislerden geçerken de şoför koltuğu Highline'lerde dediğim gibi opsiyonel seçenek körüklü. Şu anda daha rahat sürebiliriz.
Yine D S G'de spor mod var arkadaşlar. Geriye bir tane tıkladığınızda D altı tıklıyoruz. S yedi. Vitesi düşürüyor. Spor moda geçiyor. Şu an biraz daha ivmelenme daha hassas. Gaz pedalının altında yine e, tetikleme var arkadaşlar. D moddayken bile sıkıştığınızda, sollamalara çıktığınızda gaz pedalına sert basıyorsunuz. Araç daha seri ivmeleniyor. Şu an yüz on hızımız ama göstermiyor ön cam ve içinin. Aynalar çok güzel arkadaşlar. Ticari araçta malum uzun şaselerde en önemli aynalar. İki ayna da bayağı büyük. Aşağıdakiler mercekli. Arka tekeri rahat görebiliyorsunuz iki aynada da. Orta aynamızda bütün yolcuları gösteriyor arkadaşlar. Burada bir dijital saat var. Araç içi sıcaklık, saat,
Bu saatte direkt araca entegre. Yani normal teypten ayarladığınızda saati direkt otomatik orada ayarlanıyor. Yani buradan ekstra ayarlamanıza gerek kalmıyor.
güneşliğimiz.
Ve bu arabanın en büyük özelliklerinden biri yüzde yirmi beşi Türkiye'de üretiliyor bu arabanın. Yani o showroom'da gördüğünüz haliyle Almanya'dan geliyor, yurt dışından geliyor. Ee, bizim Bursa'daki Audi tesislerimizde arabanın iç kısmı tamamen üst taraflar, arka koltuklar, zemin tamamen yüzde yirmi beşi Türk malı bu arada, öyle söyleyeyim.
Zaten Volkswagen buraya taşınacak diye bir haber var.
O farklı bir statüde şu anda bununla alakalı bir şey yok. Sağdan çıkacağız, buradayız şu an biz.
Sinyal verdiğinizde şerit arası geçişlerde arkadaşlar izin veriyor. Diğer türlü sinyal vermediğinizde direksiyon sertleşiyor. Sizi uyarıyor.
Sağ tarafımız. Diğer özellikleri zaten anlatmaya gerek yok. Hız sabitleme, e, yorgunluk tespit sistemi, Bluetooth, bunlar hepsi standart olarak sunuluyor araçta. Yani standart Comfort Line'da alsanız bu özelliklerin tamamını alıyorsunuz.
Direksiyon.
Başlattım. Arkadaşlar Volkswagen aşkı da bende şöyle başladı. Erciyes'e çıkıyorduk. Bizi bir transporter T dört. Yokuş yukarı, Erciyes'in yokuşunu biliyorsunuz. Bizim aracımız o zaman işte e, Kartal'dı. Bas bas bağırıyor böyle çıkmak için. Bir transporter bizi soldan <laughs> efsane bir hızla geçmişti. Babam da şoför olduğu için mesleği şoför. Hayretler içinde kaldık. Daha sonra o aracı kullanma fırsatı buldum. O aracı kullanınca ticarideki o gücü, o hızı, o torku görünce ben de Volkswagen aşkı başlamıştı ve bütün gençler bir kupe, tek kapı araç hayali kurarken ben e, ısrarla babama o zaman hiç unutmuyorum yirmi dokuz bin liraya e, T dört Transporter aldırmıştım. Çok da güzel bir araçtı. O günden bugüne ticari de Volkswagen binek araç neyse ivmelenmesi, hızı, konforu hala çizgisini bozmadı ve şu an Crafter kullanıyorum. Gerçekten binek aracı aratmıyor. Daha da konforlu diyebilirim çünkü koltuk körüklü. Bir tır kullanıyormuşum gibi şu an rahatım arkadaşlar. Arkadaşlar efsane.
Ee, kademeli araç var ama içerideki arkadaşlara sorarsın, onlar daha yardım.
Neredeki araç?
İçeriden bir arkadaşlara sorarsın.
Yavrum
Mithat Bey, servis durumu nedir?
İki de servis var ya.
Abi döneyim ben sana.
Arkadaşlar test sürüş günleri devam ediyor. Test sürüş günleri devam ediyor arkadaşlar. Ee, gelip test sürüş yapabilirsiniz. Osman Bey'i bulun. Osman AKGÖZ.
Yardım olur.
Yardımcı olurlar. Arkadaşlar Crafter bir turbo. yüz yetmiş yedi beygir, dört yüz on tork. Araç bu. Çift turbo. Fiyatı iki yüz yetmiş üç bin lira. Bu manuel vites. Buna bir de on bir bin lira D S G ekliyorsunuz. sekiz lira D S G otomatik eklerseniz on bir bin lira daha neydi? iki yüz seksen dört bin. Yakıt ortalaması şehir içi on bir, şehir dışı sekiz nokta üç, yüz kilometre ortalaması dokuz nokta üç. Öğrenci servis paketi arkadaşlar. on altı artı bir.
Burada kamera var arkadaşlar. Mevzuat gereği burada kamera olması gerekiyor. Yaşanan kazaların önüne geçmek için, öğrenci servisi olduğu için. Kapı otomatik. Sıkıştırmaya karşı. Koltuklar geriye doğru çekilip yer değiştirebiliyor arkadaşlar. Öğrenci servisi olduğu için çok da gerek yok.
Böyle hediyemiz test sürüşüne katılan arkadaşlarımıza. Şöyle arabanın genel tekniklerini yazan el broşürümüz. Bunları incelersiniz inşallah. Rica ederim.
Gelmişken Seat'ı da gezelim arkadaşlar. Yeni Arona yüz elli üç bin beş yüz, burada indirimi bizden diyor. Benim merakım Ateca. Ateka'yı da düşünüyorum arkadaşlar, düşünmüyor değilim. Ama kendi aracının aynısının yerden biraz yükseği, Leon'un yerden biraz yükseği gibi. Sürüş modları buradan ayarlanıyor. D S G, elektronik park, kontaksız çalıştırma. En güzeli hayalet kadran arkadaşlar. Passat'ta kullandıkları ayna, çerçevesiz ayna, bu çok güzel. Bu ne kadarmış? L E D farlar.
Gelmişken Arteon'a da bakalım arkadaşlar. R-Line paket. Renk efsane. bir beş yüz elli beygir R-Line. üç yüz kırk iki bin dokuz yüz elli lira. üç yüz kırk üç bin lira. Cam çıtası yok arkadaşlar. C C'den, C C'nin, e, yeni nesil C C devri bitti zaten. Passat C C. Arteon'a geçtiği için cam çıtası yok. Arkada da yok. Hayalet kadran. Tamamı cam, dokunmatik. Multimedya tape. Start stop'u. Sunroof. Yine çerçevesiz. Dikiz aynası. Scirocco direksiyonu gibi bir direksiyon. <laughs> Direksiyon güzel. Bir de bagajına bakalım. Arkadan görünüş efsane. Otomatik kalkan bagaj kapağı. Buraya rahatlıkla bir insan koltukları yatırıp yatabilir arkadaşlar. on dokuz inç jantlar. iki yüz doksan dokuz bin lira özel fiyat. Arifçim hediyemiz neymiş ya bakalım.
Hemen bakalım. Bir tane termosumuz var. Bir tane kavzumuz var.
Ay.
Kılıfı falan da güzelmiş.
Kabı falan güzel.
Ticari araç, Volkswagen amblemi de var üzerinde.
Hmm, iyi. Kahveyi dolduralım içelim. <laughs>
Evet, güzel.
Teşekkür ederiz Osman'a. Volkswagen'e.